Merhaba arkadaşlar. Bugün yarı, yaratıkların I Q'larını ölçeceğiz. İlk olarak zombilerin. Pışt git. Gel. İlk olarak zombiyi tam şuraya koyacağız. Sonra buraya gelecek. Ardından şuradaki köylüye gitmeye çalışacak. Tabii köylü de bu durumda gider. Bu yüzden önünü görünmez blok yani bariyer ile kapladım. Başlıyoruz. Tamam. Bu zombilere basit bir tane şey yaptık. Şimdi diğerine geçelim. Diğeri de Creeper'lar için. Herkes biliyor ki Creeper'lar kedilerden korkar. Yani herkes bilmiyordur da. Creeper'lar kedilerden korkar. En başta kedi korkuyoruz, koyuyoruz. Creeper kedilerden korkarak ilerliyor. Tam burası güven derken gördüğünüz şu Creeper gibi buradaki boşluğa düşüyor. Şimdi bunu gerçekten yapalım. Creeper'ımızı buraya koyacağız. Creeper'ımız kedilerden korkacak. Kork. Korkması için birazcık zaman veriyoruz. Birazcık korkmayacak da sonrasında korkacak. Kedi mi koysak şuraya? Ha tamam, korktu arkadaşlar. Kaçıyor. Fikrini mi değiştirecek acaba? Yok, değiştirmedi. E hadi bir karar ver artık. Herkes seni bek- bekliyor. Creeper. Karar ver artık diyorum. Creeper. Karar verir misin bugün? Yoksa seksen katrilyon saat daha mı bekleyeceğiz? Kararını verdi ve kedisiz olan bölüme geçti. Creeper'ın çukura düşmesi gerek. Yok düşmeyeceğim diyor. Düşersin düşersin. Yok yok diyor ya. Hala yok diyor. Arkadaşlar aslında dalga geçiyor. Tamamladı sayalım. Evet arkadaşlar, diğer bir parkurumuz ise Creeper'lar için aşırı zor bir parkur. Creeper'lar için gerçekten de zor. Buraya gelecekler, buradan geçecekler. Burada yollar var. Tabi buradan dönüyorlar da neyse. İşte şunu besleyelim bari. Heh, tamam. Buradan dönerse korku. Buradan dönerse korku. Mecbur ileri gidecek. Buradan dönerse tekrar korku. Lan burası kapanmış.
Heh. Devam edeceğiz. Buradan dönerse çift korku. Böyle ilerlerse üç tane korku. Ama buradan dönerse rahatlık. Başlıyoruz. Creeper'ın en son ki rahatlığa ulaşması gerek. Bunlar için çok uğraşıyoruz bu parkurlar için. Like atmayı unutmayın. Abone de olun. Hayır korku. Creeper geri dön, korku orası. Öyle değil. Ya gitti. Tekrar korku. Ha, geri dönüyor. Yay! Çiftli yolu seçiyor her zaman. Şimdi geri dönecek. Ha gayret yani. Ha tamam. Çiftli olan kısma geri dönme lütfen. Hadi ama. Hayır orası da değil. Canım orada üç tane korkum var. Geri dön. Orada yaşayamazsın sen. Ya. Habire oraya dönme. Dimdik git. Ha tamam. Özgürlük özgürlük. Hadi koş, özgürlüğe koş. Kedi yok orada. Orada kedi yok. Hadi koş. Koş. Deli ya. Ya ama oraya kadar gelmişti. Neyse tamamladı sayıyorum. Ben buradaki yolculuğumuzu da tanıtalım. Şuradan başlayacağız. Burada iki tane yol var. Üç tane yol var. İki tarafı kedicik düz gidecek. Eğer dönerse bir tane daha kedicik. Bunda dümdüz gidip buraya ulaşması gerek. Ay burada da kedicik var. Onu yok edelim. Artık parkurumuz hazır. Şimdi başlayalım. Önce bir creeper. Aa, pat diye başladı. Çok iyi gidiyorsun. O dönüşü yapmayacaktın. Neyse. Buna hak veriyorum. Geri döndü. Dıt. Ya bu kadar zor mu? Ya geri döndü. Creeper'ın I Q'su aşırı fazla değil. Ama zaten bunlar gerçek bir kişi de değil. Hemen içine girip girip durmayı bıraksana. Diğer bir parkurumuzdaki Creeper hala dolanıyor. Şuraya düşmemiş hala. Hadi. Düşmüyor buraya. İki tane Creeper'ımız var. İkisi de bir türlü beceremiyor. Creeper'lar dıt. Ya hadi. Ne yapayım? Bariyer mi dikeyim oraya? Ya yok artık. Ya! Creeper'lar tam bir I Q'suz. Ay, köylüyü koysam daha iyi gidecek ya. Tabii köylü istemeyecek bile. Hadi bak orada özgürlük var. Arkadaşlar burada özgürlüğün olduğunu sanması gerek. Tabii gidince böyle pat yere çakılacak. Ulan tavuk bile içine girer ya.
Dümdüz ilerle. Aferin. Özgürlüğün tadını çıkart. Hayır. Oraya girdi sayalım. Girdi yani. Sayalım. Evet, girdi sayalım. Şuradaydı. Girsin işte. Oha. Gitti. Neyse. Arkadaşlar, zombilerin köylülere saldırma isteği var. Bunu size göstereceğim. Tabi bilenler ya da gör-, görmek istemeyenler de videoyu ileri sarabilirler. Bunu bayağı bir yukarı koyalım. Üstünü kapatacağım ki zombiler yanmasın. Zombiler yanarsa bunu yapamayız. Tamam. Şimdi bir tane zombiyi bir tane köylüyü öldürecek. Zombi ile köylü savaşı. Böyle videolar çekilir aslında. Aha, öldü. Gördünüz. Bir dakika, hava kararıyor. Yani bu demektir ki gece oluyor. Tamam. Şimdi köylü bölümümüze geri döneceğiz. Şuraya yatak dolduralım ya. Yoksa gelmiyorlar. Bir türlü gelmiyor ya köylüler yatağa. Çok denedim, gelmediler. Bir yatakta yatacaktınız da yapamıyorsunuz ya. Şuradaki kapıları geçemiyorlar arkadaşlar. Ne biçim köylü ya. Şurayı kazalım. Tamam. Denettireceğiz. Hava kararıyor. Gece olmak üzere. Ve gece oldu. Tamam. Battı güneş. Ay da çıkmış. Yani kısacası gece olmuş. Şimdi bak köylü. Lan oraya git. Yatak. Zümrütler içinde yatacaksın. Aferin. Öldürmeliyiz. Başka köylülerde de öyledir. Önce şunu bir yok edelim. Diğer köylülerde de öyle mi değil mi gösterelim. Tüm köylüler böyledir. Ben burayı açık bırakmış. Bir de bunlar arkalarından da kapatıyorlar kapıyı. Bu özellikleri çok iyi. Tabii sonuncuyu kapatamadan yatıyorlar ya. Yatmak yok ha. Sen uğraşmadın. Zaten uğraşacağınız ne ki? Birkaç tane kapı açıyorsunuz.
Köylü bırakalım. O da uyumak için aynısını yapacaktır. Ay yanlışlıkla bıraktım. Arkadaşlar buradaki parkurdaki Creeper başarmış sonunda. Şükür. Düt. Creeper'lar. Bunu girdi sayıyorum. Ama asla ama asla buraya gelmiyor. Ne oldu ya? Arkadaşlar böyle parkurları yapmak bizim çok zamanımızı alıyor ve çok emek gerektiriyor. Bu yüzden eğer like atarsanız ve abone olursanız bizim emeklerimizin karşılığının geldiğini anlarız ve biz de böylece daha fazla video atarız. Abone olup like atmayı unutmayın. Bunlar da uyuyorlar ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.